Ha, geliyor, acele et.
Oğlum niye benim oyun bu kadar geç yüklendi?
Geliyor geliyor. Geliyor geliyor.
Amına koyayım.
Önümdeki evde iki var beyler bu evde.
Watch out!
Nate pişiriyorum.
Ev dışı bir var. Kulübeye git.
Help!
Sol vurdu.
Watch out!
Oğlum niye kimse bakmıyor kanka?
Kanka o ne ara geçti oraya? Bakıyordum, çok çok önceden geçmiş o. Adam var.
Kulübe yana.
Location. Marked a location.
Bu da tam bu duvarda.
Help!
En sağda da var.
Watch out!
Safe'im ben.
Nate, Nate geldi.
Çağlar geldim sana.
Çağlar solumdan geldi bu duvar burası.
Marked a location.
Kırabilir miyim ki acaba?
Ünal bir tık tut.
Kanka ben oyalıyorum da adam üzerime oynuyor. At şunu ya, kafamdaki şey.
İçeride kanka. Nice.
Nate attı odaya ya da flash da olabilir, pişirmeden attı.
Geçti içeri. Blok atamadım. Enti.
Burada.
Marked a location.
Orada kaç var? Bir kişi öndeki orada pusuyor.
Bir gördüm.
Acele etmeyin.
Help!
As daha ağaca kadar geçmiş amına koyayım.
Alır. Kanka yapmayın amına koyayım.
Geri kaçtı.
Açıktan koş.
Biri bende kanka. Low H P bıraktı beni. Ağaçta.
Watch out!
Ne çekti? Gerisi de soldan oynadı bu arada bir tane.
Sağ dipten de bir tane oynayacak birazdan. Sağından ya, yatanlak gelen olabilir belki. Çağlar oradan vur. Yapma be. bir S bir body yedi. Evet, sol.
Kime de.
Alan bastırıyor.
Mavi çatısı var. Benim benim bitti beyler. Lan benim çok iyi.
Mavi çatınak.
Lif geldi galiba ben. Helal. Solundan geliyor.
Sol low. Sol low.
Aşağı doğru at bence. Sol solda.
Bana oynuyorlar.
Watch out!
Belki o. Tamam.
Lan flash yedim.
Soldan bir nak. Yakın giriyor. Bir tane sağlı gidiyor bak.
Sağ low var. Tek sağ low.
Kanka iki yedi ya. iki yedi nak yemiş.
Of vurdum be.
Sen şaka mısın kanka?
Oğlum o Güzel.
iki Can yakın. Sen ölme.
Berk çok güzel girdi kanka. Vur oğlum şimdi. Yan oyna.
Kaç baydan? İlk çatı mı baydan?
İki çatı.
Çat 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 iyi çat iyi çabuk gel.
Koşuyorum.
Arkam Berk arkam.
Ne sesi var bunun. Ah oğlum ya.
Lan solda açılmıyor. Beni biliyor. Ben çıkmam lazım. Evini akladı. Safe'im.
Oğlum adam gibi pik atıyor.
Değilmişim amına koyayım.
Evinin solundan alıyor ki kanka, görüyor oradan. Yüzde yüz vuracak bizi var ya bak. İnşallah sıkmaz.
Tepe.
Flash attım önüne bir tane.
Bak.
Uzak yakın.
Nice.
Hı.
Uzak tepe var. O, onu da naklayacağım galiba. Bekleyin. Yok. Oynasanıza sağda. Eve, eve kapalıyım kanka. İki ön.
Molly geldi.
Kayada bir tane. Kayayı nak...
Molly geldi.
Ne? Kayayı neyden?
Canı bir canı bir gel. Tepedeki canı bir.
Kaya bak.
Flash körüm.
Körüm körüm.
Çok iyi tepeye dikkat.
O körü nereden geldi?
Bak evdeki koşacak. Evdeki koşacak. Tutsana ne? Tutmayın. Eve bak. Eve bak.
Evdeki kaldı kaldı. Evdeki koşmadı daha.
Geçemedim.
Evdeki koşmuş sana tepemde.
Adam tepeye çıkmış.
Nereden koştu oğlum bu?
Yani. Arabayla dolaşacağını tahmin ediyorum, tamam mı? Acele etmeyin bir tek. Bekleyin. Öndeki tepeci alak. Herkes bir arabaya binsin. Çağlar gel benim arabaya bin. Vur kanka.
Arkada evlerde çatıda adam var kırmızıda.
Bak elinin canı yok. Can ne yaptın?
Son saniye zıpladı.
Hadi nakcan. Bak beni bilmiyor, beni bilmiyor, beni bilmiyor.
Arkadaşı.
Oyna.
Güzel. Arkada iki arkadaşı geliyor şimdi evden. Beni tutsana.
Hangi ev? Info var mı?
Kırmızı evdeydi ama çıkmıştır çoktan.
Geldi tepenin arkasında şu anda.
Bayağı oldu o.
Tepenin arkasında. Önünüzdeki lavunda yani. Orada bir yerde yatıyor büyük ihtimal.
Ben tutuyorum.
İki kadar çektim, tutamaz.
Bir tane nak kaldırıyor galiba.
Burada ne? Nak görünüyor. Burada bir panter, panterin orada.
Nak dönüyormuş.
Tekerimi aldı.
Yan seri oynamam. At haydi Berk. Haydi.
Nice.
Helal.
Neymiş?
Solla, solla adam açacak. Sola hiçbir zaman göstermeyin. En sola göstermeyin baba. Ay.
Nice.
Aha.
Nerede lan oyun solu? Aa gördüm, bomba yedim.
O ne? Nerede? Soldaki nerede? Gördüm dedi.
Ee, anlatamam ki, orada taş duvarlar var, onların arasında yatıyor.
Marked a location.
Kalkmıştır. Tam şu mavi şeyin o.
Yakın girdi bana bu arada.
Marked a location.
Uçağa girdi. Benim lootumun orada kanka.
Açıktan koşuyor.
Marked a location.
Şu, şu.
Marked a location.
Ya nasıl amına koyayım? Low H P dört body'de.
Watch out!
Tamam oldu.
Burada yatıyor kanka. Çağlar atlasana.
Sağ tepe geldi. Burada bir yerde araba var.
Marked a location.
Burada.
Baya.
P S'si var.
Kayanak.
Evet.
No.
Nice.
İki tane de şeyde kaldı.
Ben bu taşı alıyorum.
At bu arada.
Ya.
E S bazı var orada. E S bazı var.
Bir.
Satayım mı?
Kaldı.
Marked a vehicle.
Oo, benim ama ya.
Hmm.
Final oynama dediler değil mi kanka?
Kim bizimle oynadı? <laughs> Amına koyayım.
Harbi kanka.
Ha, aa, baskın yedim de onunla uğraşıyordum, duymadım dediğinizi. Gelme dediğinizi duymadım.
Artistik edemiyorum.
Aynen.
Atladı bir.
Nice.
Hmm, güzel.
Helal.
Bir tanesi daha G G.
Önümdeki mi baygın? Benim, benim markladım mı baygın?
Ne? Önünden, hayır önünden değil, başka bir yerden kanka.
Markladığım mı baygın?
Canın önünde lan galiba.
Benim nak kaybım.
Şu kulübenin arkasında adam gördüm.
Marked a location.
Adam burada pusuyor ikinci kat. Nak buraya sürünmüş.
Tek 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 oyna.
Nak'ı kaldıracak. Nak buraya sürünmüş. Nice.
Ben, ben de sizin yanında.
Ha.
Onlar da geldi.
Yakın.
Fure geçtiler.
Uzak baydı Çağlar. Çağlar nak kime Çağlar? Ama eksikler beyler hadi.
Burada bir.
O ne ya?
Marked a location.
Buradaki hala bu taşta.
Marked a location.
Çağlar şuradaki taş var. Nice. O baygın Çağlar.
Taşla.
Güzel.
Lan baga, gi baga girdim merdiven.
Çatı.
Heh, çıktım.
Bunun çatısını atladı galiba.
Aşağı atlamış.
Çağlar. Attım molotof.
iki S G G.
Evet.
En arkaya geçmiş belki.
Tamam beni bilmiyor. Hop.
Ona. Bir tane patladı.
Nice.
Oynadım ben Free'yi. Free'dekini baydım bu arada. Duvar arkası.
Can oynadım o senle. Gel.
Ben, Çağlar bekle orada.
Burası burası. Baygın o. Son burası kaldı.
Alan geliyor.
G G. Hmm. Ben de diyorum adam niye
Info var mı Can?
Önümüzde gördüm. Vur onu.
baygın. Tepeden ağır sprey yiyoruz.
Yap. Sıkıntı yok. Sis aç etrafa.
Kanka tepe bak, bir burada bir burada Ünal. Ünal canı yok bak şurada.
Arabaya bin Çağlar.
Canım yok ama şu sargı.
Gelip ezmeye çal.
Ünal yatıyor lan, yatıyor yatıyor. Tam markın, markında kalktı ayağa.
Gördüm.
Selamun aleyküm.
Biraz vurdum. Helal.
Amına koyayım.
Beni dinleyin. Hiç göstermeyin bakın. Hiç göstermeyin. Hiç bak sıfır göstermeyin. Herkes marklarına da binsin. iki iki olun. Herkes bir marklarına binsin. Onların amı ne oluyor arabaya? Çağlar gel arabaya.
Tamam bak yerine.
Gördüm Çağlar. Sağ aç yılan var. Yılan var. Sağ aç sağ aç.
Oğlum bomba neden pişirirsin buraya ya?
Amına koyayım nasıl pusmak? Entity.
Ayrı oynuyorlar. Bir tarafa bir tarafa denerim kanka.
Geldi kulüp canı az onun.
Alan geldi. Ne oluyor amına koyayım? Alan gelecek ki. Kanka sisleri.
Tabii bir rampa atak. Sağlık şeylere geçtim ben.
Bak e, telin orada yatıyor.
Marked a location.
Evet.
Telin orada nak. Telin sağ tarafında kaldı nak.
Aa neydi? Seri seri.
Gel Çağlar buraya gel. Buraya gel. Aynı yere bir daha nade yersin.
Rushlıyorlar.
Soldan gelecek. Ünal.
Naktayım. Buraya bulamaz nade'de ya.
Koş yardıma.
Bir tane ince duvarda adam yatıyor.
Sol var bir tane.
Kit basıyorum canım bir.
O da öldü nice.
Nice.
G G.
Helal.
Abi ya. Berk bu arada kusura bakma sana kafana nade at. Şey nade diyorum, mole attım amına koyayım.
Kanka az kalsın aklıyordum ama.
Beyler.